Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gene ben Yalağuz Man Squad deniyorum. Becerebilecek miyim diye kendimi test etmek için böyle bir şey yaptım.
Ben gelmedim arkadaşlar. Eniştem dedim kendini bir denesin.
He, beni Yalağuz bıraktı. Yalağuz kaldık. Ulan bu kadar da şans. Yanlışlıkla keskin nişancı mı girdim ya? He.
Hı?
Yanlışlıkla keskin nişancı mı girdim? İndiğim yere M yirmi dört ile Kar doksan sekiz yan yana duruyordu. Buraya şimdi inen olmadı mı hiç?
Sen nesin?
Şaka mıdır? Yok mu şimdi burada kimse? Ciddi misiniz? O zaman buraya bir rahat rahat tut diyebilirim. Buraya kimse inmedi. Yani Red Zone'a doğru gidiyoruz. Ah, Allah sonumuzu hayretsin. Ya aga aga be.
Öldün mü?
Yok. Elsem duyarsın. E, ben eldim anlarsın. Biraz sonra görürüz.
Kalan sayısına bakmayın arkadaş. <laughs>
<laughs>
Bakma dedim, bakma.
Yapma şu baktım ha öyle deme de. Ters psikoloji yapar. Benim öldüğümü bütün bina duyar. <laughs> Sen bütün bina işte. Ben öldüğümü bütün bina ayağa kalkar. O zaman beni öldürmeyin. Sen evden atacak da biz.
Hı.
Lütfen bana sıkmayın arkadaşlar. O ne kadar güzel.
Ha?
Ne kadar da saray. Kimse yok ya.
Biraz hadi cover'a geç daha videoya bak da.
Ya sokacağım videona ya. Bir cover beni de.
Ama niye niye öyle diyorsun ki?
Bir cover beni.
Ya s- <laughs>
Sen espri yapma amına.
Sen harbi espri yapmayan işte. Yapacağın espri.
Bütün seviye. Ha buraya takıl lan, bütün seviye kask yelek var. Vurursa hele bak buradan alırım yeniliği. Taze taze kask.
Abi bunu hemen bir izle.
Ya izleyemem onu şu anda kardeşim ya. İzleyemem ya.
Bir, abi bir vuracağım.
Ah. Abi ortaya yere yattım. Evet, kaynım videosunu izliyorum şimdi. Bekleyin. Bak olmuş işte. Ben sana dediğim ettim mi güzel oluyor. Yani ben şimdi mesela oyundan koptum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şu an sanki P U B G oynamıyormuş gibi oldum.
Aga yok. Yok, sokarım sandığınıza. Ben sizin sandığınız gibi biri değilim.
<laughs> Ama ya.
<laughs> Ya ne oldu ya? Oyun oynayamıyoruz bari espri de mi yapmayalım?
Yapma. Sen yapınca ben kendimi kötü hissediyorum.
Hissediyorsun. Ah dur.
Ses aldım.
Geçemedim M dörde.
M yirmi dörtten vursan ondan görev var ya.
Bırak şimdi sokarım görevine ya. Kil, kilim. Ha kilim geldi. Bir kilim yeter sevgilim. Hadi bakayım. Mid, mide giriyorum. Erken kalbine giden yol midden geçermiş. Neredesiniz arkadaşlar? Arabanın yanına biri elmiş. Allah rahmet eylesin. Ama sesin biraz kiste okuyayım telefon amına bir dur da.
İşte.
Videona sokayım seninle. İçinden geçeyim videonun. İki tane bot vurduk ha buraya, oh. Bir rahatladım ki. Bana hep bot atsalar en azından oyunu öğrenene kadar. Abi nedir o?
Atlara M yirmi dörtte bakıyorsun yerine, ne uğraşıyorsun?
O moloy bot değil le ya. Salak mısın sen?
Molotof at. Dur araya cover'da molotof.
Yok yok.
At molotof da ola.
Oğlum abi yanımda başka biri de ha buralardan ses alıyorum, bir dur ya.
Molotof atma lan. Orada molotof atacak. <coughs> Belki yansın amına kodumun çocuğu.
<laughs> O köpekle geliyor piç.